Ay, hop, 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 hop. Şimdi. Hop, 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 hop. <laughs>
Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu. Bak.
Ne güzel karpuzlar.
Evet, ben topladım. Hepsini eve götüreceğim alıp. Akşam misafir gelecekmiş. Onları karpuz keseceğiz.
<laughs> Çok güzel bir fikir canım.
Ay. Ha. Ah. Oh, oh, oh. Ah. Ah. Ay. Ha. Oh, oh, oh. Ah, ah. Ah. Ay. <laughs> Afiyet olsun sinek kardeşler. Ben misafirler için toplamıştım ama. <laughs>
Üzülme Pisi.
Ama ben karpuzları eve nasıl götüreceğim Cucu? Bir koku alıyorum Cucu. Kara karga buraya geliyor. Harika.
Guak, guak, guak. Pisi karpuz tarlasında oturuyor bak.
Merhaba kara karga.
Merhaba Pisi. Ne oldu? Üzgün gördüm yine seni guak.
Bu karpuzların hepsini eve taşımam gerekiyor ama kucağım bir tanesi bile sığmıyor. Hepsini aynı anda eve nasıl götüreceğim bilemiyorum.
Aslında benim bir çözümüm var bu duruma. Gak.
<laughs> Cucu, kara karga yine bana yardım edecek.
Evet canım, insan sevdiklerine yardım eder.
Kara karga beni seviyor değil mi Cucu?
Kesinlikle, hem de çok seviyor.
Ben de onu çok seviyorum aslında. Ha? Bu nedir kara karga?
Ne olduğunu da sen bul. Bulamazsan da ara dur. <laughs> Guak, guak, guak.
Aa, kara karga. Bu nedir Cucu?
Bu bir el arabası Pisi.
El arabası mı?
Evet canım, şu an ters duruyor. Önce onu tekerinin üzerinde duracak şekilde düzelt istersen ha?
Aa. Tamam. Peki el arabası ne şeye yarar Cucu?
<laughs> Küçük şeyleri rahatlıkla taşımamıza yarar Pisi. Bak, içine taşımak istediğin şeyleri koyuyorsun. Şu tutamaklarından tutup ittirerek koyduğun şeyleri istediğin yere taşıyabiliyorsun.
Harika. Karpuzları eve götürebilirim yani.
<laughs> Evet canım. <laughs>
Gerçekten.
Ben bütün karpuzları hiç zorlanmadan taşıyabiliyorum.
<laughs> Harikasın canım.
Hayatıma hoş geldin El Arabası. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki Pan buraya geliyor.
Amanın. Ay! Ay! Ay çok özür dilerim Pisi. Seni görmedim.
Ah ben sana ne diyeyim ne diyeyim?
Ama benim bir sorunum var Pisi. Konu çok önemli. Bildiğin gibi değil. Ay.
Ne oldu arkadaşım, söyle hemen.
Babam akşama eve 5 tane kavun getir dedi. Ben kavunları şuradaki tarlada buldum ama bir türlü eve götüremiyorum. Çok ağırlar. Hepsi kucağıma sığmıyorlar. Nasıl götüreceğimi bilemiyorum Pisi. <laughs> Ha?
Sakin ol Pan. İşte bununla götürebiliriz.
O ne ki?
Bu bir el arabası. İçine bir şeyler koyup buradan tutup ittirerek kucağımıza sığmayan şeyleri taşıyabiliyoruz. Ben de karpuzları eve bununla taşımayı düşünüyordum.
Hı? <laughs> Harika. El arabası bütün sorunumuzu çözüyor. Yaşasın.
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Çünkü asıl çözüm sensin. Hadi önce senin kavunlarını koyup götürelim. Sonra da benim karpuzlarımı eve taşırız.
Ay çok iyisin arkadaşım. Çok sağ ol. Gelsin kavunlar. Gel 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 koş burada. İşte güzel kavunlarım.
Oo Pisi, bakıyorum akşam kavun da keseceksiniz galiba. Guak.
Ha, kara karga. Kavunlar benim. Sakın dokunma. Çok istiyorsan sen de tarladan kendine kavun topla.
Allah Allah. Ne oluyor sana Pan böyle? Beni sevmiyorsan gerçekten söyle. Benim senin kavunlarınla işim yok. Her gün yiyorum kavuna da karnım tok. Gak.
Sakin ol Pan. El arabasını bana kara karga verdi. Al bu sana yardım eder dedi. Lütfen ona kızma. Çünkü kara karga iyi niyetli.
Aa, o zaman kara kargadan özür dilemeli. El arabası için çok sağ ol kara karga demeli. <laughs>
Ha şöyle. Önemli değil. Her şey yolundaysa kara karga gider. Guak.
Abi, abi. Hadi babam bizi bekliyor. <laughs> Aa, abi ne kadar çok kavun var burada. Bunların hepsini taşıyabilecek miyiz eve?
Evet Pin, taşıyacağız tabii ki.
Ama nasıl?
Tabii ki bu el arabası sayesinde.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Arabaya mı? El arabasına mı? Tekerlekli sandalyeye mi? <laughs> Doğru, el arabasına. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir el arabası çizin. <laughs> O öyle güzel kalpli işte pisi pisi. Sever öper herkesi işte pisi pisi.